Herkese merhabalar. Size bugün yine bireysel emeklilikle ilgili nadir bulunan, tercih edebileceğiniz birkaç tane yeni yayınlanan fonla ilgili bilgi vermek için buradayım. Bu fonlar AGESA'nın, yani benim de çalışmakta olduğum, acenteliğini yapmakta olduğum firmanın yeni yürürlüğe koymuş olduğu, BEFAS'ta yayınlamış olduğu fonlar. Bunların içerisinde bir iki tanesi gerçekten çok önemli, sektörde öncü olan fonlar. İlk defa BEFAS'ta görebileceğiniz tematik fonlar diyebiliriz. Bunlarla ilgili fonların içeriği, yönetim gideri kesintileri, amaçları, hangi sektörlere hangi şekilde yatırım yaptığı, yurt içine mi, yurt dışına mı, bu tür sorulara cevap vermiş olacağız. Birincisi fon. Birinci fonumuz, hemen şuradan başlayalım. Bu arada başlamadan önce sizden lütfen abone olarak ve videoyu beğenerek destek olmanızı istiyorum. bin aboneye ulaşmaya az kaldı. Desteklerinizi bekliyorum. Ücretsiz, herhangi bir kaybınız olmayacak. Lütfen beğen ve abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Gelelim fonlarımıza. Birinci fonumuz taşınmaz ve inşaat sektörü fonu. Şimdi bu fon e, tabii ki biliyorsunuz gayrimenkul alanlar ya da alamayanlar için alternatif olarak yatırım araçlarında, fonlarda bu tür yatırım yapmak mümkün. Yani elinizdeki düşük paralarla gayrimenkul sektörüne yatırım yaparsınız ve gayrimenkul sektörü para kazandırdıkça siz de tıpkı eviniz varmış gibi değer kazanır, para kazanırsınız. Bu fon hem yurt içi hem yurt dışı getiriye odaklanıyor. Ve şuradan TEFAS üzerinden de bakacak olursak taşınmaz inşaat olarak arama yapıyorum. Bireysel emeklilik fonları içerisinde şu an için sektörde tek tercih edilebilecek fon. BEFAS üzerinden alınıp satılabiliyor. Diğer sayfaları kapatayım. Sade bir şekilde bakalım buraya. Fonumuzu açtığımızda BEFAS'tan ve buradaki not aldığım kısımdan. Gördüğünüz gibi henüz herhangi bir yatırımcı sayısı yoktur. Fakat birkaç gün içerisinde fon dağılımları gerçekleşmiş olacak. Çok büyük ihtimalle yarın ya da ertesi gün itibariyle burada rakamları görebileceksiniz. Fonlar dördüncü ayda kuruldu fakat halka arzı, daha doğrusu kullanıcıların alımına yeni açıldı. Bu pazar günü açıldı. Son üç aylık getirisini yüzde on sekiz olarak görüntülüyoruz. Son bir aylık getirisi de yüzde bir. Tabii ki bunlar zamanla değişecek. Şimdi fonumuza baktığımız zaman BEFAS'ta işlem görüyor. Yani herkesin, hepinizin bireysel emeklilik sözleşmelerinde alabileceğiniz bir fon. Alış valörü bir gün, satış valörü ise iki gün. Bu fonun içerisinde yerli ve yabancı hisse senetleri yer alıyor. Fonun risk değeri beş. Şöyle geldiğim zaman bu fon faiz içeriyor. Karşılaştırma ölçütüne baktığımız zamansa bu fon hem Borsa İstanbul, yani yurt içindeki hisse senetlerine, gayrimenkul yatırım ortaklıklarına yatırım yapıyor. Hem de Dow Jones Amerika'daki inşaat sektörü ve bu inşaat sektörüyle bağlantılı alt sektörlere de yatırım yapıyor. Baktığım zaman oransal olarak yüzde kırk beş civarında yurt içi, yüzde kırk beş civarında da yurt dışı, yüzde onluk kısmı ise repo tarafında değerlendiriliyor. Fonun yatırım stratejisine baktığımız zaman burada zaten açık bir şekilde belirtiliyor. Gayrimenkul sektörü ve buna bağlı alt sektörlerden getiri yansıtmayı, getiri kazanmayı hedefliyor. Fonun bir de yönetim ücreti kesintisi var. Baktığımız zaman yüzde iki nokta yirmi sekiz oranında, yani maksimum bireysel emeklilikte zaten bildiğiniz üzere en yüksek kesinti oranı bu yüzde iki nokta yirmi sekiz. Bu fonsa yüzde iki nokta on oranında kesinti yapacağını belirtiyor bir yıl içerisinde. Evet, bireysel emeklilikte taşınmaz inşaat sektörü, gayrimenkul sektörü ile ilgili artık bir fon var. Peki siz bu fona yatırım yapmayı düşünüyor musunuz? Bununla ilgili görüşlerinizi yazın lütfen. Ve gelelim ikinci fonumuza. Hemen ekranda bunu açıyorum. Geldik. Tarım ve gıda sektörü değişken fon. Bu sayfayı kapatıyorum ve tarım sektöründe BEFAS içerisinde alternatif fonlarda yer alıyor. Toplamda dört tane fon olduğunu görüyoruz. AGESA'nın TEFAS, BEFAS sayfasını açıyorum. Yine bu da bir değişken fon. Yine gördüğünüz gibi yatırımcı sayısı henüz yok. üç aylık getirisi yüzde beş, on bir aylık getirisi de negatif yüzde üç civarında kayıp var. Portföy dağılımına baktığımız zaman yerli hisse senetleri ve yine yabancı hisse senetlerinin yer aldığını görüyoruz. Yani bu demek oluyor ki hem yurt içi hem de yurt dışındaki tarım sektörüyle ilgili alanlara yatırım yapıyor. Yine gördüğünüz üzere BEFAS'ta işlem görüyor. Yani bütün bireysel emeklilik sözleşmelerinde, gönüllü bireysel emeklilik sözleşmelerinde alabileceğiniz bir fon. Alış valörü yine bir gün, satış valörü iki gün, faiz içeren bir fon. Risk kategorisi ise dört olarak görünüyor. Aşağıya doğru indiğimizde, şuradan baktığımızda fon karşılaştırma ölçütünde yine global tarımla ilgili endeksler. Borsa İstanbul kısmındaysa Borsa İstanbul ilk otuz, BIST otuz ve Borsa Gıda İçecek Endüstrisine yüzde kırk beş oranında yurt içindeki hisse senetlerine yatırım yapıyor. Repo ile birlikte burada bir de vadeli mevduata yer verilmiş. Biraz daha çeşitlendirme yapılmış. Yabancı olarak da Amerikan A D R ve Global G D R depo sertifikalarına, yerli yabancı borçlanma araçlarına, kira sertifikalarına yatırım yapacağını belirtiyor. Yatırım stratejisinde yine yönetim gider kesintisine baktığımız zaman yüzde iki nokta yirmi sekiz maksimum oranında, maksimum oranda, fakat bunun yüzde iki nokta onunu alacağını belirtiyor. Tarım sektörü önümüzdeki süreçte, ilerleyen süreçte görünen o ki daha çok gündemimizde olacak. Çünkü yaşanan küresel ısınmalar, mevsimselliğin değişmesi, tarımla ilgili yaşanan olumsuzluklar, su kaynakları ile ilgili yaşanan olumsuzluklar bu sektördeki getirileri maalesef diyorum çünkü buna maruz kalan bizler olacağız. Fakat getiri açısından baktığımızda da burada bir alan yer alıyor, fırsat yer alıyor. Geçelim bir diğer üçüncü fona. Sabancı Topluluğu Fonu. Biliyorsunuz bazı şirketlerin, örnek veriyorum Koç grubunun iştirakleri ile ilgili bir fon yer alıyordu. İş Bankası iştirakleri ile ilgili bir fon yer alıyordu. İş Bankası iştirakleri.
Ve şimdi Sabancı grubunun da bir fonu var. Sabancı topluluğuna yatırım yapmak isteyen kişiler artık buradan bu fonu tercih ederek yatırım yapabilecekler. Bu Sabancı fonuna yatırım yapmış olduğunuzda Sabancı grubunun halka açık, yani Borsa İstanbul'a kote olmuş hisseleri, payları Borsa İstanbul'da işlem gören nedir bunlar? İşte AGESA, Akyatırım, Akbank, Akçansa, Aksigorta, işte Brisa, Çimsa, Enerjisa, Temsa, Teknosa gibi şirketlere yatırım yapıyor. Ve onların pay getirileri üzerinden bizim birikimlerimizi de değerlendiriyor. Befas'ta işlem görüyor. Herkesin alabileceği bir fon. Alış valörü bir gün, satış valörü iki gün, faiz içeren bir fon. Risk kategorisi beş olarak görüyoruz. Şuradan baktığımızda zaten karşılaştırma ölçütü olarak yüzde doksan oranında yüzde seksen. Bu fonda bu arada bir hisse senedi endeks fonu. Fakat elindeki varlığın yüzde seksenini bu bahsettiğim grup şirketlerinin hisselerinde bulundurmak zorunda. Borsa ile ilgili bir olumsuzluk olması halinde paranın da burada endekse bağlı olarak ya da bu şirketlerin fon perform, daha doğrusu hisse performansına bağlı olarak düşebileceğini göz önünde unut, bulundurun lütfen. Yine fon e, yönetim ücretine baktığımız zaman da bir nokta doksan bir oranında bir kesinti yapacağını maksimum, fakat bunun bir nokta seksene uygulanacağını belirtiyor. Artık Sabancı grubunu sevenler ya da bu gruba yatırım yapmak isteyenler, parasını değerlendirmek isteyenler için de bir fon var. Gelelim bir diğer fona. Altın, AGESA'nın mevcutta bulunan altın fonu katılım fonu olarak değiştirmişti. Şimdi yine normal faiz içerecek şekilde bir altın fonunda yer alıyor diyebiliriz. Şuradan altın fonlarına baktığımızda artık AGESA'nın da burada Edirne, Adana, Edirne fon koduyla bir fonu yer alıyor. Buna çok açıklamaya gerek olduğunu düşünmüyorum. Zaten herkesin bildiği, yatırım yaptığı bir fon. Muhtemelen başta bu fona yatırım yapılmaya başlanılmıştır. Evet, dört tane katılımcı şu an için mevcut. Son bir aylık getirisi yüzde on dört bu fonun. Fon dağılımına baktığımız zaman yüzde seksen üç oranında kıymetli madenler yer aldığını görüyoruz. Hadi geçelim bir sonraki fona. Evet, yine güzel bir fon. Enerji sektörüne yatırım yapan bir fon geldi. Artık yine tematik bir fonumuz var. AGESA'nın enerji sektörüne yatırım yapan bu fonuyla E N F kodu. Diğerlerinin kodlarını yazmadım ama ekranda zaten takip ediyorsanız kodları da yer alıyor. Baktığımız zaman yine yurt içi ve yurt dışı hisse senetlerine yatırım yapıyor. Yani bu ne demek? Yatırdığınız para, bu fona yatırdığınız para hem yurt içi hem de yurt dışı enerji sektöründe faaliyet gösteren firmaların yatırımlarına yönlendiriliyor ve oradan elde edilen getiriler bizlerle paylaşılıyor. Gördüğünüz üzere fon alış valörü bir gün, fon satış valörü ise üç gün olarak yer alıyor. Faiz içeren bir fon ve risk derecesi dört. Burada baktığımız zaman karşılaştırma ölçütünde S and P'nin Global Temiz Enerji Getiri Endeksinin yüzde kırk beş oranında, Borsa İstanbul'da ise elektrik getiri endeksi yüzde kırk beş oranında yatırım yapacağı belirtiliyor. Yine yüzde beşer şekilde de repo ve vadeli mevduat tarafında.
E, yatırım stratejisini buraya koydum. Videoyu durdurarak detayları okuyabilirsiniz. Kesinti oranına baktığımızda yine iki nokta yirmi sekiz maksimum, fakat bu fonun alacağı iki nokta on olarak belirtiliyor. Tabii ki bunlar yıllık kesinti oranları. Günlük kesinti oranları ise burada belirtiliyor ve her gün elde edilen getiriden bu kesintiler yapılarak bizden düşürüyor. Bir sonraki fon teknoloji şirketleri hisse senedi fonu. Burada biliyorsunuz AGESA'nın çok özel bir fonu var. A V R kodlu fon. İşte şurada. Bunu açalım. Bir de T V H şu anki mevcut fonu açalım. A V R kodlu fon iki bin on sekiz düzenlemesinden önce kurulmuş olan bir fon olduğu için sektörde sadece iki firmada olan bir fon. Fakat AGESA'nın bu fonu yatırım yaptığı alan açısından tek ve eşsiz bir fon. Bunu sadece AGESA'nın kendi müşterileri, AGESA'dan sözleşmesi olan müşteriler tercih edebiliyor. Bu fon Nasdaq yüz, yani Amerika'daki en büyük yüz tane teknoloji şirketine yatırım yapıyor. Baktığımız zaman zaten burada yabancı hisse senetleri olarak görünüyor. Tabii ki yeni kurulan bir fon değil bu, eski bir fon. Fakat bununla birlikte bir tane daha yeni fon geldi. Teknoloji sektöründe yatırım yapan T V H kodlu bir fon. Bu tamamen yurt içi fonlarına yatırım yapıyor. Yurt içi teknoloji alanında faaliyet gösteren şirketlere yatırım yapıyor. Yani AGESA'da sözleşmeniz varsa yurt dışında teknoloji şirketlerine yatırım yapmak istiyorsanız tercih edebileceğiniz fon A V R. Yurt içindeki teknoloji şirketlerine yatırım yapmak istiyorsanız da T V H kodlu fonlarla yatırım yapabileceksiniz. A V R kodlu fonu BEFAS'ta işlem görmüyor. Buradan diğer şirketlerde sözleşmesi olan kişiler bunu alamıyor. Fakat T V H kodlu fonu alabileceksiniz, kullanabileceksiniz. Bu fona yatırım yapabileceksiniz. Aşağıya doğru indiğimde kesinti oranı yine yıllık maksimum yüzde iki nokta yirmi sekiz, fakat bu fonun uygulayacağı oransa yüzde iki nokta on. Gelecekle ilgili herkesin endişeleri var. Bu endişeleri gidermek için bu tür yatırım araçlarına emek harcıyoruz, paramızı yönlendiriyoruz. Sizler de gelecekte rahat bir emeklilik, belki rahat bir tatil, aklınızda gelecekle ilgili, finansal geleceğinizle ilgili ne tür bir plan program varsa bu tür yatırımlarla bunları değerlendirerek uzun vadede hem de devlet desteği alarak birikimlerinizi artırmayı hedefliyoruz. Ee, ve tabii ki burada yatırım yaptığımız alanlarda önem teşkil ediyor. Gelelim bir diğer fonumuza. Devam edelim, bir sonraki fonumuza bakıyoruz. Teknoloji sektörüne baktık. Kıymetli madenler fonu. Heh, evet, bu da çok özel bir fon geliyor. Bu kıymetli madenler fonunun çok güzel bir tarafı var. Altın ve gümüşe aynı zamanda yatırım yapıyor. Bu fonu aldığınızda yatırmış olduğunuz paranın yaklaşık yüzde kırk beşi ile altın tarafında, yüzde kırk beşi ile de gümüş piyasasında, gümüş tarafında alım yapılıyor. Yani altını mı tercih edeyim, gümüşü mü tercih edeyim diyenlere çok güzel bir çözüm. Her ikisini birlikte alabileceksiniz. Bu fon faiz içeren bir fon. Risk kategorisi altın. Yönetim ücreti ise düşük. Altında olduğu gibi bir sıfır dokuz maksimum alınabilecek ücret yıllık. yüzde bir oranındaysa kesinti yapılıyor bu fonda. Şuradan hemen e, gördüğünüz üzere yatırım sayısı sıfır. Son üç aylık getirisi yüzde yirmi yedi. Bunu bir altınla karşılaştıralım mı?
Altın diyelim. Son üç aylık getirisi yüzde yirmi yedi. Burada son üç aya bakalım. Fon türü altın ya da şöyle yapalım. Hem kıymetli madenler, kıymetli hmm, olmadı. Altın dersek maksimum üç ayda yüzde yirmi dört bir getiri görüyoruz altın fonlarında. Gümüş fonlarına bakalım. Tabii ki burada bir de e, Anadolu Hayat'ın gümüş fonu vardı. Gördüğünüz üzere Anadolu Hayat'ın gümüş fonu yüzde otuz civarında bir getiri sağlamış, tamamen altın. Kıymetli madenler A G S'de yüzde yirmi yedi. Yani altın fon, altının biraz üzerinde, gümüşün ise biraz altında. Dengeli bir dağılım yapılmış diyebiliriz. Bir de katılım hisse senedi fonu E H K. Yine bu da faiz içermeyen, katılım olduğu için zaten faiz içermeyen bir fon. Risk değeri altı, yüzde doksan oranında katılım endeksindeki ilk elli şirketin hissesine endeksli olarak yatırım yapıyor. Alım satım varoluru diğerlerinde olduğu gibi bir gün alım satış iki gün, yurt dışı olmadığı için. Amaç burada faiz hassasiyeti olan kişilere alternatif sunmak. Yine bu fonun da kesintisi yıllık maksimum yüzde iki nokta yirmi sekiz, fakat bu fon yüzde iki nokta on oranında kesinti yapacağını belirtiyor. Mikrofonumu unutmuşum. Umarım kayıt düzgün olmuştur. Şimdi sekiz tane fonun içerisinde birkaç tanesi çok güzel özellikli fonlar. Birincisi taşınmaz ve inşaat sektörüyle ilgili bir fonumuz var artık. Enerji sektörüyle ilgili bir fonumuz var. Tarım ve gıda sektörüyle ilgili artık bir alternatif fon daha yer alıyor. Sabancılar Topluluğu fonu, bir iştirak endeks fonu yer alıyor artık. Kıymetli madenlerle ilgili çok güzel bir fon. Hem gümüş hem altın içeren bir fon. Bu sekiz tane fonun dört tanesi, beş tanesi hem dolar bazlı size getiri sunuyor hem de T L bazlı getiriler sunuyor. Siz ne düşünüyorsunuz bir yeni fonlarla ilgili yatırım yapmayı düşünür müsünüz? Kafanızda ya şöyle bir fon da olsa şu temaya ya da şu alana da yatırım yapsa diyebileceğiniz fonlar var mı? Evet, videonun sonuna geldik. Sizlerden bir abone ol, bir beğeni bekliyorum lütfen. Kanalı bin abone <laughs> yapmamız gerekiyor. Desteğinizi esirgemeyin. Ücretsiz olarak bunu yapabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Büyük ihtimalle bir sonraki videonun konusuysa bireysel emeklilik sisteminden emekli olanlarla ilgili istatistikleri inceleyeceğim. Bunları paylaşacağım. Çok büyük ihtimalle iki sonraki, yani bu emeklilikle ilgili incelemeden sonra bir de maksimum devlet desteği, iki bin yirmi beş yılında alınabilecek maksimum devlet desteği ile ilgili bir hatırlatma videosu oluşturacağım. Çünkü artık sene sonuna yaklaşıyoruz. Kredi kartı ile ödeme yapanlar, kredi kartı ile ödeme yapıp taksitlendirme yapanlar, bunları fırsat kovalayan kişiler, yatırımcılar, cingöz yatırımcılar <laughs> diyeceğim bunlara. Umarım siz de onlardan birisinizdir. Bunlarla ilgili bilgi hatırlatma videolarını paylaşacağım. Kanalı takipte kalın, abone olun, bildirimleri açın. Görüşmek üzere.